İstanbul'un fethi, Osmanlı İmparatorluğu'nun Fatih Sultan Mehmed tarafından 1453 yılında gerçekleştirilen tarihi bir olaydır. Mehmed, İstanbul'u fethetme kararı alarak büyük bir ordu ve donanma topladı. 2 Nisan 1453'te kuşatma için harekete geçildi. Kuşatma için devasa toplar ve kuşatma makineleri kullanıldı. 6 Nisan'da Osmanlı ordusu, Topkapı surlarına ilk saldırıyı başlattı. Kuşatma sırasında devasa bir toplar surları delmekte kullanıldı. Ancak savunma surlarına karşı uzun süren bir kuşatma gerekiyordu. Mehmed, kuşatmayı kolaylaştırmak için Galata'dan Haliç'e bir tersane zinciri kurdu ve kara yoluyla donanmayı Haliç'e taşıttı. Bu, kuşatmanın denizden de devam edebilmesini sağladı. 22 Mayıs 1453 sabahı Osmanlı ordusu büyük bir taarruza geçti. Topkapı surlarının bir bölümü aşılarak şehre giriş yapıldı. Bu noktadan sonra şehir içindeki çatışmalar hız kazandı. Ayasofya, fetih sonrasında camiye çevrildi. Fatih Sultan Mehmed, Ayasofya'yı cami olarak kullanmak üzere hemen düzenlemeler yapmaya başladı. İstanbul'un fethi, Osmanlı İmparatorluğu'nun başkentini İstanbul yaparak Bizans İmparatorluğu'nun sonunu getirdi. Mehmed, Fatih, fetih anlamına gelir, unvanını aldı ve Osmanlı İmparatorluğu'nun genişlemesine kapı araladı. İstanbul'un fethi, tarihsel olarak önemli bir dönemeçtir ve Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünü artırarak genişlemesine katkıda bulunmuştur.